Merhaba sevgili hanımlar. Hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Şöyle göstereyim. İstediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz güzel, hoş bir model. Şöyle de arka yönü. Benim bu yünüm biraz kalın bir yün. Yeleklik, hırkalık bir yün. Şişlerim dört numara. Bu yünüm de şöyle bir yeleklik yün. Şişlerim de üç buçuk numara. İki tane şöyle örnek anlatımı yapacağım. Şu örnek kısımlarımız üç ilmekten oluşuyor. Üçer ilmek, bir ters, bir düz, bir de ters. Üç tane de şu orta kısım. Hadi şimdi hep beraber örneğin anlatımına geçelim. Bu hırkalık bir yün, biraz önce söyledim. dört numara şiş. Şişle yünler birbirlerine denk geldi. Bu böyle bir yeleklik yün. Himalaya'nın üç buçuk numarada şişlerim. İki örnek içinde üç, altı, dokuz, on iki, on beş ilmek attım. Bir sıra bir ters bir düz lastik olarak ördüm geldim. Şöyle kurulumuna başlayalım. Hadi bismillah. Kenar ilmeğini boşaldım. İki tane ters ördüm. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, bir, iki, üç tane düz ördüm. İki tane ters, bir tane de kenar ilmeği ördüm. <clears throat> Arka yönden ilmeklerin gelişine tersi ters, düzü de düz olarak öreceğiz hanımlar. üç tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, üç tane ters. Şu bir düz bir ters ön taraftan da şu şekilde şu kısım, şu düzün bir sağında bir de solunda ters ilmekler var. Şöyle arkadan göstereyim. Bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Üç ilmeğimi beraber kapattım. Yine bir tane doladım. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Bir tane doladım. Üç ilmeği beraber kestim. Yani bir artırdım, üçünü beraber kestim. Bir tane artırdım. İki ters, bir de kenar ilmeğimi ördüm. <coughs> Ne yaptık? Bir tane artırdık. Üçünü beraber kestik. Bir tane artırdık. Bir ters, bir düz ördük. Başa kadar geldik. Yine düzlerimizi ördük. Artırdığım ilmeklerimi ters olarak ördüm. Üç tane. Bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi ön yüzdeyim. İki tersimi ördüm.
İlmeğimi düzelteyim. Bir önceki sırada artırdığım ilmeği ördüm. Bir tane yine doladım, yani artırma yaptım. Şöyle göstereyim. Şu bir önceki sırada artırdığım ilmekle ortadaki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Üç tane ilmeğim var. Birinciyi ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bu ilmekle şu ilmeğim ikisini beraber kestim. İpimi öne aldım. İlmeğimi ördüm. Bir tane artırdım. İki ilmeği beraber kapattım. <clears throat> İki tane ters ilmeğimi, düzümü ördüm. Üç ters, bir düz, bir ters, bir düz, üç tane ters ilmeğim. Bir örneğimiz tamamlanmış oldu. Şimdi örneğin tekrarına yine gideceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ördüm. Bir tane artırma dolama yaptım. Bir, iki, üç ilmeği beraber topladım. Bir tane daha artırdım. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine bir artırma yaptım. üç ilmeği beraber topladım. Yine bir doladım, artırdım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Örneğin kurulumu bu şekil. Üçünü beraber topladım. Sağından ve solundan birer ilmek artırdım. Arkadan yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Artırdığım ilmeklerim ters olarak, Örneğin kurulumunun birinci aşaması bu. İkinci sırada üç tane ilmeğim var. Bir sağdan bir soldan artırdım. Bir de ortadaki ilmeğim. Birinci ilmeğimi ördüm. Yine bir doladım, artırma yaptım. Kenardaki bir önceki sırada artırdığım ilmekle ortadaki ilmeği ikisini beraber soldan sağa doğru kestim. Ördüm, artırma yaptım. İkisini beraber kestim. İpimi öne aldım. Tersi ters, düzü düz ördüm. Yine geldim. Birinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım, artırma yaptım. İkisini beraber aldım, kestim. Terslerimizi ters, düzlerimizi de düz olarak arka yönden öreceğiz. Yeleğe çok güzel gider. Özellikle merserize yünlerle ya da Himalaya'nın yünleriyle hafif de oluyor. Üstünüzde havarha yok. Sıcak da tutuyorlar. İki örnek yaptık. Bir tane daha yapalım, iyice anlaşılsın. Anlamadığınız bir yerde olursa yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tekrar örneğin kurulumundayız. Bir tane artırdım. bir, iki, üç ilmeği beraber topladım. Bir artırdım, üç ilmeği topladım. Bir artırma daha yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters.
Bir artırma yaptım. Üçünü beraber aldım. Artırdım. Üçünü beraber aldım. İki ters ördüm. Bir kenar. Artırdım. Üçünü beraber aldım. Bir artırma yaptım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Arka taraf örgümün kenardaki ilmeklerimi düzü düz, tersi ters olarak bu birinci sıramızda örneğimizde. Şimdi ikinci terslerimi ördüm. Birinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bu ilmekle ortadaki ilmeğimi ikisini beraber kapattım. İpimi öne aldım. Tersimi ters, düzümü düz ördüm. Şöyle göstereyim. Birinci ilmeğimi ördüm. Bir tane artırma yaptım. Şöyle şu iki ilmek ikisini beraber aldım. İpimi öne aldım. Birinci ilmeği ördüm. Bir artırma yaptım. İkisini beraber ördüm. Tersi düzümü ördüm. Burada aynı şekilde birinci ilmeği ördüm, artırdım. İki ilmeğimi beraber kapattım. Arka yöndeyim. <clears throat> Tersimi ters, düzümü de düz olarak yine öreceğim. Örnek iki aşamadan, iki sıradan oluşuyor. Birinci sırada üçünü beraber alıyorsunuz. Sağda solda artırma. İkinci sırası da şu anda geçtiğimiz sıra. Kolay bir örnek, çabuk da ilerleyen bir örnek ama çok da güzel duran bir örnek. Özellikle yeleklerde ben bu tür örnekleri çok beğeniyorum. Şöyle.
Bunda da güzel durdu. Bu üç buçuk numara. Bu dört numara. İpte kalın, hırkalık bir yün. Şöyle göstereyim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize hayırlı günler.